Borsa İstanbul tarafında da e, aslında bu hafta e, zirve yapıldı. E, on bin dokuz yüzlerde neredeyse on bir binlere yaklaşmıştık. E, dün de e, o hızlı yükselişin bir kar realizasyonu yaşandı. Şu an için e, dediğimiz gibi e, piyasada e, yeni para girişi olmaması durumunda belki kar realizasyonları e, devam edebilir ama burada e, en kritik destek seviyesini ben söyleyeyim endekste. E, hatta orada bir gap'imiz var. <clears throat> on bin yedi yüz altmış altı. E, burası e, çok kritik bir destek. Yani e, buranın altına inmesi durumunda e, düzeltme hareketi belki biraz daha e, uzayabilir. E, ya da bir trend dönüşümü olabilir. Ama dediğim gibi on bin yedi yüz altmış altı, hatta on bin yedi yüz elli diyelim, akılda daha net kalsın. E, burayı e, yakından takip edeceğiz. Buranın üzerinde kaldığı sürece e, özellikle de bugün mesela on bin sekiz yüz e, bizim için kritik destek olacak e, gün içerisinde. Buranın altına inerse zaten on bin yedi yüzlere doğru, yedi yüz ellilere doğru da bir sarkma olabilir. E, bunlar yaşanmaması durumunda e, on bin dokuz yüz şu an için e, endekste e, hızlı bir yükselişin baş, tekrar başlayabileceği e, kırılma noktalarından bir tanesi on bin dokuz yüz. Burası kırılırsa bir anda e, on bir bin ve on bir bin yüzlere doğru bir hareket de başlayabilir. E, bunu muhtemelen bilançosu iyi gelecek e, BIST otuz hisselerinin ancak yapabileceğini düşünüyoruz. Ya da e, Türkiye ile ilgili olumlu gelişmeler yakından takip edilmeli. E, ama e, şu an kritik bir noktada endeks. E, genel beklentimiz pozitif. E, özellikle de on bin dokuz yüz kırılırsa e, tamamen çok güçlü bir alım da gelebilir buraya. Çünkü göstergeler biraz onu işaret ediyor. Yani burada piyasa e, bir e, karar verecek gibi görünüyor.